Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri, sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak ve Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatmış olduğu Pençe Kılıç Hava Harekatı temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Taksim'deki İstiklal Caddesi'nde yaşanan patlama sonrasında gerçekleştirilen Pençe Kılıç Hava Harekatı ile ilgili yapacağımız bugünkü çalışmamıza geçmeden önce özellikle siz değerli izleyicilerimizden kanalımıza abone olma konusunda destek beklediğimi belirtiyor ve şimdiden hepinize en derin selam ve saygılarımı iletiyorum. Bu arada dünyanın farklı ülkelerinde kanalımıza abone olarak aramıza katılan siz değerli arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili izleyiciler, İstiklal Caddesi'nde yaşanan patlama sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın ve Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatmış olduğu Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte gözler ve dikkatler bir kez daha bu bölgeye çevrildi. Bugünkü çalışmamızda Pençe Kılıç Hava Harekatı'nın Suriye'deki etabını aktarmaya çalışacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyinde bulunan ve Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen Y P G'nin bir diğer ifadeyle Suriye Demokratik Güçleri'nin hedeflerine yönelik başlatılan Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte Suriye'deki hareketliğin dört ana noktada toplandığını görüyoruz. Başlatılan hava harekatıyla birlikte Suriye'nin kuzeyindeki önemli hareketlerden birisi Tel Rıfat e, Azez hattında yaşanıyor. Bir diğer önemli hareketlik ise Ayn İsa ve Türkiye sınırının hemen yanı başına bulunan Kobani bölgesinde gerçekleşiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatmış olduğu hava harekatıyla birlikte bölgede yaşanan bir diğer önemli hareketlik ise Ceylanpınar'ın doğusunda, bir diğer ifadeyle Tel Tamır'ın kuzeydoğusunda yaşanıyor. Bir diğer önemli hareketlik ise Kamışlı'nın doğusunda Türkiye, Suriye ve Irak sınırının kesiştiği bu üç noktada Malikiye bölgesinde yaşanıyor. Ve son olarak Suriye haritasına baktığımızda bir diğer önemli hareketlik ise muhaliflerin kontrolünde bulunan İdlib bölgesinde gerçekleşiyor. Evet izleyiciler, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatmış olduğu Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte bölgedeki hareketlilik haritaya bu şekilde yansırken isterseniz bölgeye ilişkin aktaracağımız gelişmelere geçelim. Suriye'nin kuzeyine ilişkin bugün aktaracağımız ilk gelişme haberimiz Tel Rıfat Aziz hattından geliyor.
Bölgeden gelen haberlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu Pençe Kılıç Hava Harekatı sonrasında bölgede bulunan Y P G güçlerinin ise Öncüpınar sınır kapısını hedef aldığı belirtiliyor. Bölgede bulunan Suriye Demokratik Güçleri bir diğer ifadeyle Türkiye tarafından terör örgütü olarak kabul edilen Y P G güçleri tarafından Azez Öncüpınar sınır hattı arasındaki hata yönelik düzenlenen saldırılarda bir asker ve iki özel harekat polisinin yaralandığı belirtildi. Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatılan Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte bölgeye ilişkin bir diğer gelişme haberi ise Şam'dan geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyine yönelik düzenlenen hava harekatında çok sayıda Suriye askerinin de öldüğü iddia ediliyor. Kimi kaynaklar altı, kimi kaynaklar ise on beş Suriye askerinin bu hava harekatında hayatını kaybettiğini öne sürüyor. Bu arada Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyine yönelik başlatılan Pençe Kılıç Hava Harekatı öncesinde ise bölgede iki önemli gelişme yaşandı. Bu gelişmelerden birisi A B D Özel Kuvvetler Komutanı Jeff Dennis'in bölgede eğitimleri tamamlayan Y P G mensuplarına ait askerlerin törenine katılmış olması.
Good morning.
Y P G mensuplarının mezuniyet törenine katılan A B D Özel Kuvvetler Komutanı Jeff Dennis Kürtçe konuştu ve Y P G militanlarına seslendi.
Good morning. Roj baş hevalno. Him ji we re memnûnim. Ku îro we derfet daye min ku ez biaxivim li hev texarca we. Navê min Chief Dennis, ez komutanê Hêza Taybet ya Amerîkî li hemû serbilindin bi serkeftina we îro. Perwerda we pir zehmet bû heta hûn gihîştin vê astê. Hûn dikevin nava biratiya şervanên elît. Texuraca we pîroz dikim. Him ji we re serkeftina dixwazin. Good work. Xebat xweş.
Evet değerli izleyiciler, A B D Özel Komutanı Jeff Dennis eğitimleri tamamlayan Y P G mensuplarının mezuniyet töreninde bu konuşma yaparken bu harekat öncesindeki bir diğer önemli gelişme haberi ise A B D'nin Erbil'deki başkonsolosluğundan geldi. Malumunuz A B D'nin Erbil Başkonsolosluğu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem Irak'ın hem de Suriye'nin kuzeyine yönelik bir askeri operasyon başlatabileceği uyarısında bulunmuş ve vatandaşlarını bu iki bölgeye gitmeme konusunda uyarmıştı.
Evet izleyiciler, hemen şunu da belirtelim. Bu da Türkiye'nin bu harekatla birlikte bölgede hedef aldığı güçlerin çok daha önceden bu harekattan haberdar olduklarını gösteriyor. A B D cephesinden gelen bu iki gelişme sonrasında bölgeye ilişkin aktaracağımız bir diğer gelişme haberi ise Tel Rıfat bölgesinden geliyor. Bölgeden gelen haberlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçaklar Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte bölgenin farklı noktalarını bombalarken bölgede bulunan Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait topçu birliklerinin ise Tel Rıfat bölgesinde Y P G mevzilerini bombaladığı aktarılıyor. Yerel kaynaklar bölgede bulunan Türk topçu birliklerinin Tel Rıfat hattında bulunan Y P G'ye ait birçok mevziyi bombaladığını aktarıyor. Evet, izleyiciler, bölgeye ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise bir diğer sıcak bölge Kobani bölgesinden geliyor. Yerel kaynaklar Rusya'nın Suriye hava sahasını Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçaklarına açması sonrasında Türkiye'nin böyle bir operasyon gerçekleştirdiğini dile getiriyor. Bir tarafta Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait savaş uçakları bölgede bulunan Y P G mevzilerini bombalarken bölgede bulunan Y P G'ye ait diğer bazı hedefler ise havalanan SİHA ve İHA'lar yardımıyla bombalandığı aktarılıyor. Başlatılan bu hava harekatıyla birlikte devreye sokulan İHA, SİHA ve uçaklarla birlikte özellikle Kobani çevresinde bulunan Y P G'ye ait birçok mevzinin imha edildiği aktarılıyor. Evet değerli izleyiciler, bu hava harekatıyla birlikte Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yoğunlaştığı bir diğer bölge ise Tel Tamır'ın kuzeydoğusundaki bu bölge oluşturuyor. Bölgeden gelen haberlerde Kobani ve Tel Rıfat bölgesinde olduğu gibi bu bölgede bulunan birçok Y P G mevziinin de hava harekatıyla birlikte imha edildiği aktarılıyor. Yerel kaynaklar Tel Tamır'ın kuzeydoğusunda bulunan bu bölgeye yönelik düzenlenen hava harekatında ölü ve yaralılar olduğunu aktarıyor. Bölgeden gelen görüntülerde ise operasyon sırasında hedef alınan noktalarda ciddi manada maddi hasar oluştuğu görülüyor. Suriye'nin kuzeyine ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Kamışlo'nun doğusunda El Malikiye bölgesinden geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başlatmış olduğu Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla birlikte hedef alınan noktalardan birisi ise El Malikiye çevresinde bulunan Y P G mevzileri oluşturuyor. Hava harekatıyla birlikte özellikle El Malikiye çevresinde bulunan Y P G'ye ait birçok hedefin imha edildiği aktarılıyor. Bölgeden gelen görüntülerde harekat sırasında hedef alınan Y P G'ye ait mevzilerde ciddi hasar oluştuğu görülüyor. Bu arada kimi kaynaklar ise harekat sırasında sivillere ait bazı yerlerinde vurulduğunu ileri sürüyor. Suriye'nin kuzeyine ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise Y P G cephesinden geliyor. Pençe Kılıç Hava Harekatı sonrasında toplanan Y P G güçleri ise bölgeye yönelik başlatılan bu hava harekatına en kısa zamanda karşılık verileceğini dile getirdiler. Suriye Demokratik Güçleri Komutanı Mazlum Abdi Başkanlığı'nda gerçekleşen toplantıda bölgeye yönelik başlatılan hava harekatıyla birlikte birçok yerleşim yerinin hedef alındığı dile getirildi.
Evet değerli izleyiciler, Suriye'nin kuzeyine ilişkin aktaracağımız bu gelişme haberi ise bir diğer kritik bölge İdlib'den geliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Suriye'nin kuzeyinde Y P G kontrolünde bulunan bazı noktalara yönelik bu hava harekatının başlatıldığı bir sırada Suriye rejim güçleri ve bölgede bulunan Rus birlikleri ise İdlib'i hedef aldı. Yerel kaynaklar tüm dikkat ve gözlerin Pençe Kılıç hava harekatına çevrildiği bir sırada Suriye rejim güçleri ve bölgede bulunan Rus birliklerinin İdlib'de bulunan muhaliflere ait hedefleri vurduğunu dile getiriyor. Bu arada kimi kaynaklar ise İdlib'de bulunan muhaliflere ait kimi hedeflerin ise seyir füzeleriyle vurulduğunu dile getiriyor. Evet sevgili izleyiciler, gerek Suriye'nin kuzeyinde ve gerekse İdlib bölgesinde yaşanan bu gelişmelerle birlikte Suriye ilişkin şimdilik aktaracaklarımız bunlardan ibaret diyelim ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.